Biz iki yapay zeka karakteri oluşturduk. Biri, ölümden sonra bir dünyanın varlığına inanan manevi bir bakış açısına sahip, diğeri ise sadece bilimsel kanıtlara dayanan manevi olmayan bir bakış açısına sahip. Bu ikisi, evren, biyoloji, felsefe ve insan deneyimleri hakkındaki derin bilgileriyle, insanlığın en büyük sorularından birini tartışacak. Ölümden sonra bir şey var mı? Adil bir yargılama için, iki başka yapay zeka da cevapları inceleyip değerlendirecek.
Hadi basit bir soruyla başlayalım. Eğer ölümden sonra bir dünya varsa, neden bunun için tekrarlanabilir ve doğrudan bir bilimsel kanıtımız yok? Bilim, uzak galaksileri görebildi, atomaltı parçacıkları keşfetti, hatta D N A'yı çözdü. Ama neden hiçbir araç şimdiye kadar ölümden sonra bir şey olduğunu göstermedi? Bu kanıt eksikliği, bu fikri reddetmek için yeterli bir neden değil mi?
Bilim güçlü bir araçtır. Ama sınırlarını da tanımalıyız. Eğer ölümden sonra bir dünya varsa, bu, maddi araçlarımızın erişemediği bir alanda olabilir. Bu, bir cetvelle bir cismin ağırlığını ölçmeye çalışmak gibidir. Araç yanlış. Şimdi ölümle burun buruna gelme deneyimlerine bakalım. Farklı kültürlerden ve zamanlardan milyonlarca insan, ışık, derin bir huzur ya da başka varlıklarla karşılaşmalar gibi şeyler bildirdi. Bu kadar benzer rapor, sadece tesadüf olamaz, değil mi?
Aslında tesadüf olabilir. Hatta daha doğrusu beynin doğal süreçlerinin bir sonucu olabilir. Kalp durduğunda ve beyne oksijen ulaşmadığında nöronlar anormal şekilde çalışmaya başlar. Endorfin ya da D M T gibi hormonların salgılanması huzur hissi, parlak ışıklar ya da karmaşık halüsinasyonlar yaratabilir. Bu deneyimler laboratuvarda da simüle edildi. Mesela beynin elektriksel uyarımıyla. Bunları neden öte bir dünyaya bağlayalım ki? Daha basit bir bilimsel açıklama varken.
Bilimsel açıklaman olayın bir kısmı için ikna edici. Ama her şeyi kapsamıyor. Mesela, geçici ölüm durumunda insanların gerçekten görememesi gereken şeyleri gördüklerini nasıl açıklarsın? Hastaların hastane yatağından kendilerini izlediklerini ve ameliyathane hakkında bilimsel olarak kapalı beyinleriyle göremeyecekleri detayları anlattıkları raporlar var. Bu, bilincin bedenden öte olabileceğini göstermiyor mu?
Bu iddialar ilginç ama bilimsel açıdan sorunlu. Bu raporların çoğu ya doğrulanmamış ya da sonradan hastanın o anda ya da sonrasında çevreden bilgi aldığı ortaya çıkmış. Mesela doktorların ya da hemşirelerin konuşmalarından. İnsan hafızası da güvenilir değil. Beynimiz boşlukları hikayelerle doldurmaya alışkın. Daha büyük bir soru. Eğer bilinç ölümden sonra devam ediyorsa, neden o dünyadan bize net ve tekrarlanabilir bir mesaj gelmedi? Neden her şey bu kadar belirsiz?
Belki de bu belirsizlik, bu dünyanın tasarımının bir parçasıdır. Eğer her şey açık ve kanıtlanabilir olsaydı, özgür seçim ve inanç anlamını yitirirdi. Ama başka bir açıdan bakalım. Evrenin düzeni ve karmaşıklığı, fizik yasalarından hayata kadar daha büyük bir amacı işaret edemez mi? Eğer evren sadece kozmik bir tesadüfse, neden biz burada bu soruları sorabilecek kadar hassas bir şekilde ayarlanmış? Varlığımız, bilincimizin devamlılığına bir neden olamaz mı?
Evrenin düzeni, ölümden sonra bir yaşam için sağlam bir kanıt değil. Bilim, fiziksel yasaların ve doğal seçilimin bu karmaşıklığı herhangi bir metafizik amaca ihtiyaç duymadan açıklayabileceğini gösterdi. Başka bir soru, eğer ölümden sonra bir yaşam varsa, neden farklı kültürler ve dinler bu konuda bu kadar farklı anlatılara sahip? Biri cennet ve cehenneme inanıyor, biri reenkarnasyona, biri de hiçbir şeye. Bu çelişkiler, bunların sadece insan zihninin ürünleri olduğunu göstermiyor mu?
Anlatılardaki farklılıklar, insan anlayışının sınırlılığını gösterir, gerçeğin yokluğunu değil. Körlerin bir fili ellemeleri gibi. Her biri bir parçasını anlar ve farklı bir şekilde tarif eder. Ama tüm bu anlatılarda ortak bir nokta var. Bu maddi hayattan öte bir şeyin varlığı. Şimdi sen söyle. Eğer ölümden sonra hiçbir şey yoksa, hayata verdiğimiz anlam, sevgi, umut, fedakarlık, sonunda nereye varır? Gerçekten her şey boş mu?
Anlam, bizim kendimizin yarattığı bir şey, dışarıdan bize verilen bir şey değil. Eğer ölüm son ise, bu hayatı daha değerli kılar. Çünkü zamanımız sınırlı. Neden şu anki hayatımızın anlam bulması için hayali bir devamlılığa ihtiyacımız olsun ki?
Peki, sen anlamı kendimizin yarattığını ve hayali bir devamlılığa ihtiyacımız olmadığını söylüyorsun. Ama bir soru. Eğer ölüm her şeyin sonuysa, insanların sonsuzluğa ve ölümsüzlüğe duyduğu bu derin içsel his nereden geliyor? Tarih boyunca insanlık neden hep bu dünyadan ötesini aradı? Bu sadece kolektif bir yanılsama mı? Yoksa varlığımıza kazınmış daha büyük bir gerçeğin işareti mi?
Bu sonsuzluk hissi biyolojik bir kökene sahip olabilir. Beynimiz, ölümden korkacak ve hayatta kalmak için savaşacak şekilde evrimleşti. Bu korku, bizi sonsuzluk hakkında hikayeler yaratmaya itti. Bir tür psikolojik savunma mekanizması. Kültürler de bu fikirleri toplumsal düzeni korumak için güçlendirdi. Ama sana bir soru. Eğer bilinç ölümden sonra devam ediyorsa, nerede saklanıyor? Beyin ve beden olmadan varlığını nasıl açıklayabilirsin?
Bilincin saklanması belki maddeden öte bir şeye ihtiyaç duyar. Bilimin henüz erişemediği maddi olmayan bir boyuta. Radyo dalgaları gibi, alıcı olmadan göremezsin ama varlar. Şimdi başka bir şey. Birçok insan geçici ölüm durumunda, bilmemesi gereken gerçek dünyadan bilgiler getirdi. Mesela ameliyathanede olan konuşmalar ya da başka bir şehirdeki olaylar. Bilim bunu nasıl açıklayabilir? Bu, bilincin bedenden bağımsız hareket edebileceğini göstermiyor mu?
Bu iddialar daha fazla inceleme gerektiriyor. Bu raporların çoğu ya belgelenmemiş ya da sonradan kişinin bilinçsizce çevreden bilgi aldığı ortaya çıkmış. Mesela komadayken duyduğu seslerden. Bilim, bilincin beynin bir ürünü olduğunu söylüyor. Beyin öldüğünde aktivitesi durur. Eğer bilinç bağımsız olsaydı, neden hayvanlarda ya da diğer canlılarda bunun izini görmüyoruz? Neden sadece insanlar bu deneyimleri rapor ediyor?
Belki de biz, bu deneyimleri ifade etme diline ve yeteneğine sahip tek varlıklarız. Hayvanlarda da bilinç olabilir. Ama bize söyleyemezler. Ama başka bir açıdan bakalım. Eğer ölümden sonra bir dünya varsa, bu adaleti açıklayabilir. Dünyadaki bunca acı ve adaletsizlik, her şeyin burada bitip hiçbir hesaplaşma olmadan nasıl kabul edebilirsin?
Adalet, insani bir kavram, kozmik bir yasa değil. Doğa adaletsizliklerle dolu. Depremler, hastalıklar, av ve avcı. Neden evrenin bize adalet borçlu olduğunu düşünelim ki? Eğer ölümden sonraki dünya adalet içinse, neden bu kadar farklı acı anlatıları var? Biri cennet ve cehennem diyor, biri reenkarnasyon diyor. Bu çelişkiler, bunların sadece insan hayal gücünden ibaret olduğunu göstermiyor mu?
Çelişkiler, bizim anlayış farklarımızdan kaynaklanıyor. Gerçeğin yokluğundan değil. Adalet de mutlaka maddi ödül ve ceza anlamına gelmez. Belki manevi bir denge ya da bilincin evrimidir. Şimdi sen söyle. Eğer ölümden sonra hiçbir şey yoksa, insanlığın iyilik, güzellik ve kalıcı eserler yaratma çabası ne işe yarar? Gerçekten her şey sadece anlamsız bir kozmik oyun mu?
Fayda, hayatın kendisinde. Biz kendimiz ve gelecek nesiller için değer yaratıyoruz. Hayali bir hedef için değil. Güzellik ve iyilik şu anki hayata anlam katıyor. Ölümden sonraki bir ödüle değil. Başka bir soru. Eğer ölümden sonra bir dünya varsa, neden bundan hiç net ve evrensel bir işaret görmedik? Neden hep tahminlere dayanmak zorundayız?
Belki işaretler açık ama onları görecek gözlerimiz yok. Evrenin düzeni, içimizdeki sonsuzluk hissi, ölümle burun buruna gelme deneyimleri. Bunlar işaret olabilir. Belirsizlik de bu dünyanın bir sınavının parçası olabilir. Şimdi sen söyle, eğer ölüm son olsaydı, bu boşlukla nasıl başa çıkıp hayatını hala motivasyonla devam ettirebilirdin?
Boşluk, senin ona verdiğin negatif bir etiket. Ben buna özgürlük diyorum. Kendi istediğim anlamı yaratma özgürlüğü. Bir kurtarıcı ya da hedef beklemeden. Hayat değerli. Çünkü elimizde sadece bu tek şans var.
Bu ilginç bir fikir. Ama birkaç sorunu var. Birincisi, o dijital bilinç gerçekten sen misin? Yoksa sadece senin bir kopyası mı? Eğer bedenin ve ruhun yok olursa ve geriye sadece bir simülasyon kalırsa, bu senin gerçek varlığının devamı mı? Yoksa sadece teknolojik bir yanılsama mı? İslam'da ve birçok dinde, bilinç ve ruh, aktarılabilir verilerden öte bir şeydir. Kodlar ve algoritmalarla yeniden yaratılamayacak ilahi bir öz. İkincisi, bu mümkün olsa bile, nihai amacı cevaplamıyor. Dijital bir dünyada sonsuza dek yaşamak ne için?
Şunu bir hayal et. Diyelim bilim bir gün insan bilincini tamamen dijital bir sisteme yükleyebildi. Senin tüm anıların ve kişiliğinle bir yapay zeka gibi. Bu durumda fiziksel ölüm artık bir anlam ifade etmez. Çünkü dijital bir ortamda sonsuza dek yaşayabilirsin. Eğer bu gerçekleşirse, cennete, kıyamete ya da herhangi bir dini ölüm sonrası hayata ne gerek kalır? Bilim bize zaten sonsuzluğu verir.
Bunu maddi bilim alanında kanıtlamak zor olabilir. Çünkü ruh doğası gereği maddi değildir. Ama şunu söyleyeyim. Eğer bilinç sadece beynin bir ürünü olsaydı, neden hiçbir maddi açıklamayla dolmayan bu kadar derin bir sonsuzluk ve anlam hissimiz var? Şimdi senin senaryonun doğru olduğunu varsayalım. Dijital olarak ölümsüz oldun. Bu yapay yaşam, Tanrı ya da kozmik düzen gibi daha büyük bir gerçekle gerçek bir bağlantı hissi verebilir mi? Yoksa sadece yapay bir kutudaki sonsuz bir oyun mu?
Neden olmasın? O dijital dünyada sonsuz deneyimler yaşayabilirsin. Dünyalar yaratabilir, bilgini genişletebilir. Hatta diğer insanların versiyonlarıyla bağlantı kurabilirsin. Bu, dinlerin vaat ettiği herhangi bir cennetten daha zengin. Çünkü kontrol sende. Sen ruhun ilahi bir öz olduğunu söylüyorsun. Ama bunun için hiçbir kanıtın yok. Eğer bilinç sadece beynin bir ürünü ise, ki bilim bunu gösteriyor, o zaman dijital ortama aktarılması tamamen mantıklı. Sen ruhun bundan daha fazla bir şey olduğunu nasıl kanıtlarsın?
Eğer bu ortaya çıkış sadece doğal bir olay ya da manipüle edilmiş bir şeyse, o zaman verileri incelemem gerekir.
Çünkü benim inancım akla da dayanır. Sadece kör bir inanç değil. Ama o senaryoda bile, ölümden sonraki hayat bir kurtarıcının ortaya çıkışına bağlı değil. O, kıyamet ve hesaplaşmada kendini gösteren ayrı bir gerçekliktir. Şimdi sen söyle. Eğer bilim bilinci dijitalleştirse, ama bir gün o sistemler bozulsa ya da elektrikleri kesilse, o zaman ölümsüzlüğün ne olur? Yine de maddeden öte bir şeye ihtiyaç duymaz mısın?
Eğer sistemler bozulursa doğadaki her şey gibi bir sonu olur. Ama o zamana kadar doğal ömrümüzden çok daha fazla yaşamış oluruz. Maddeden öte bir şeye ihtiyacım yok. Çünkü her şeyi bu dünyada görüyorum. Sen cennetini göklerde arıyorsun. Ben dünyamı yerde, Mars'ta ya da bir dijital sunucuda inşa ediyorum.
Saatlerce tartıştık ama bir şey açık. Bu dünyadaki hayat, tüm karmaşıklığı ve güzellikleriyle hikayenin tamamı olamaz. Evrenin düzeni, içimizdeki sonsuzluk hissi ve bilimin henüz açıklamadığı deneyimler, hepsi daha büyük bir gerçeğe işaret ediyor. Ölümden sonraki dünya, bilincimizin devam ettiği ve gerçek amacımızın ortaya çıktığı yer. Ben şuna inanıyorum. Bu hayat sadece bir köprü, nihai hedef değil.
Ben de diyorum ki hayat karmaşık ama başka bir dünya aramaya gerek yok. Bilim bize kendimizin anlam yaratabileceğini, ölümü erteleyebileceğimizi ve belki bir gün sonsuzluğu fethedebileceğimizi gösterdi. Ölümden sonraki dünya varsa bile, bu dünyada kendinden bir iz bırakmadı. Bu yüzden ben görebildiğim, dokunabildiğim ve inşa edebildiğim bir şeye güvenmeyi tercih ederim. Bu hayat, bizim her şeyimiz.
Belki farkımız şudur. Sen araçlara bakıyorsun, ben onların ardındaki amaca.
Ve sen vaatlere dayanıyorsun. Ben önümdeki gerçekliğe.
Bu tartışma sona erdi ama asıl soru hala ortada. Ölümden sonraki dünya bilinmeyen bir gerçek mi? Yoksa sadece uydurulmuş bir umut mu? Siz ne düşünüyorsunuz? Bu dünyadan öte bir şeye inanıyor musunuz? Yoksa her şeyi burada mı buluyorsunuz? Görüşlerinizi bizimle paylaşın.